Annemizin ayağının son durumu böyle arkadaşlar. Gel annem gel. Gel annem. Gel güzel annem. Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Gel güzel annem gel. Korkma kucum korkma. Gel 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 annem gel. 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 Gel annem. Gel. Gel annem hadi gel. Annemizin ayağının son durumu böyle arkadaşlar. İyice kurudu. Ha annem benim. Ne güzel annem benim. Hava alalım mı biraz senden? Ha? Hava alalım mı biraz? Hava alalım mı biraz senden? Dışarı çıkalım mı? Hı? Maşallah. Güzel annem benim. Aşkım benim. Annem benim. Heh. Hı. Güzel kızım benim. Benim aşkım. Benim aşkım iyileşecek. Ona bir yuva bulacağız. Değil mi? Çok güzel bir ev olacak kızımın. Çok güzel bir annesi olacak. Değil mi? Üç bacakla da yaşayabiliyoruz değil mi kuzum? Değil mi kuzum benim? Hı. Korkma kuzum korkma. Hı. Hı. Çok seviyorum seni. Hı. Sevgilim benim. Küçük sevgilim benim. Kızım biraz güçlenmelisin. Tamam mı? Hadi güçlen biraz ye de. Hadi. Hadi kızım. Gel bakayım. Gel kızım, bitirdin mi mamanı? Bitirdin mi mamanı? Gel. Gel. <clears throat> Çok güzelsin. Çok güzelsin maşallah maşallah. Heh, gel kızım. İyileştin mi sen? He? Yok kızım yok. Tanışalım gel. Gel, iyileştin. Geri sokağa mı gitmek istersin? Yuva mı istersin? He? Değil mi? Yuva istersin tabii ki. Ben iki de sorma. Ne yapalım? Sana bir ev bulalım mı? Sana bir yuva bulalım mı? He? Şu güzelliğe bir yuva. Bir dua bir yuva. İyileşti bu. Değil mi kızım? Hı? İyileştin değil mi kızım benim? Sevgi kelebeği bu da ya. Bu da çok sevgi kelebeği. Tam ev kedisi bu. Tam ev kedisi. Değil mi aşkım? Hı? Oh. Doyurdun mu karnını? Hı? Doyurdun mu karnını? Hı? Hapşırıyor musun sen hala? Hı? Hadi hapşır da bakayım. Oh, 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 oh. Tam sevgi kelebeği. Oh. Keşke yuvam olsa değil mi? Keşke yuvam olsa diyorsun değil mi? Keşke. Hı.
Hı. Sen ne güzel sevgi kelebeğisin böyle. Hı? Hı, bak bak. Allah'ım yarabbim. Ben diyor evde olmalıyım diyor. Öyle mi kızım? Hı? Hı? Sen ev mi istiyorsun? Yuva mı istiyorsun sen? Hı? Hı? Sen kendine yuva mı istiyorsun kızım? Hı, şöyle bakayım. Hı, ne kızım? Hı, ne kızım? Hı, ne istiyorsun sen? Yuva mı istiyorsun sen bakayım? Hı? Oh. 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 Tam evlilik girdi. Değil mi kızım? Hı? Söyle bakayım. Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, keşke senin bir yuvan olsa. Keşke senin bir evin olsa. Değil mi? Değil mi kızım?